yedi Boş sözler, dolu sözler. El kalpten iman. Boş sözler, dolu sözler. Boş sözler, dolu sözler. Söz vardır insanın cennete girmesine vesile olur. Söz vardır insanın cehenneme girmesine vesile olur. Şüphe yok ki biz insanlarda boşluk noktaları husule geliyor. Bir insan tekmül ederse, ki Allah'ımız bize bunu bahşetsin, tekmül nispetinde sabırlı olur. Sabırlı insan ez hata yapar. Bu sabırsızlığımız nefsimize hakim olamayışımızdan, aniden parlayışımızdan husule geliyor. Ve maddi manevi zarara girmemize sebep oluyor. Biraz sonra sakinleşip düşündüğümüz zaman cidden nedamet ederiz, keşke bu sözleri söylemeseydik deriz. İnsan ehemmiyetsiz sandığı öyle sözler söyler ki, bu sözler onu Hazreti Allah'ın rahmetinden uzaklaştırır. Ebedi hayatını kaybetmesine vesile olur. Resulullah, S A V, Efendimiz hadisi şeriflerinde buyuruyor ki, bir kimse Hazreti Allah'ın sevdiği bir söz söyler de o sözle Hazreti Allah'ın rızasına ulaşacağını zannetmez. Halbuki Hazreti Allah, C C, o hayırlı söz sebebiyle kıyamete kadar o kimseden razı olur. Diğer bir kimse de Allah'ın gazabına mucip bir söz söyler, o sözün kendisini Allah'ın gazabına ulaştırabileceğini zannetmez. Halbuki Hazreti Allah, C C, o kimseye o kötü söz sebebiyle kıyamete kadar buğz eder. Tirmizi, bunun için insan söyleyeceği söze, atacağı adıma, yiyeceği lokmaya çok dikkat etmelidir. Dilimizi oynatmadan konuşmadan evvel aklımızı hareket ettirip düşünelim, sonra dilimizi harekete geçirelim. Bu söz beni helk mı eder, ihya mı eder? Bu kontrolü yapan kurtulur. Her duyduğunu söyleyen, çok konuşan, her mevzuya atılan, kontrolü yapamayan zaten kontrolden çıkmıştır. H Z Allah, C C, cümlemizi bu duruma düşmekten muhafaza etsin inşallah. Ömer Öngüt Efendi Hazretleri. Top.